Merhaba arkadaşlar. Bugün paket açılışı yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi paketimiz var. Yurt içi kargodan geldi. Şöyle bıçakla açalım. Daha küçük bir bıçak bulamadım. Biz meyveyi bile bununla kesiyoruz. Şöyle. Şimdi bunu sahibinden.com'dan birisine sipariş ettim. Bunun içinde GoPro var. GoPro Hero 4 Black var. Bu da kuşumuz bakın. Adı Maviş. Çekimleri bununla yapıyorum. Biraz şımarık. Evet. Dediğim gibi içinde Hero 4 Black modeli var. İsmini de doğru söylüyor mu bilmiyorum. Bunun fiyatını sahibinden yazarsanız bilgi edinmiş olabilirsiniz. Şimdilik fiyatını söylemiyorum. Bu kamerayı ne yapacaksın derseniz, bu kamerayla bisiklet üzerinde vlog çekimi yapacağım. Şunun içinde de kamera var sanırım. Bir tane de ya full face kask alacağım ya da normal yarım kafaya takılandan alacağım. İkisinden biri. Şöyle. Kutuyu buraya atalım. Neyse ki şu zamana kadar kargo şirketlerinden sıkıntı yaşamadık. Sürat kargo mu? MNG kargo mu ne vardı? Sadece onda bir keresinde bir şey sipariş etmiştim. Sipariş ettiğim ürün eve kargoluydu ama bana ulaşmamıştı. Öyle bir sıkıntı yaşamıştım. Ufak yani, ufak sıkıntı bile denmez yani. Şöyle şarj kablosu çıktı. Ağzından. Adam güzel sarmış.
Şöyle. Bu ne zımbırtısı bu? İnşallah kırmak. Çok pahalı, lanet olsun, bunlar çok pahalı ya. Can sıkıcı bir şey. Kırılsa içiniz gider. Şu şekilde. Adını bilmediğim zımbırtı. <laughs> Şarj kablosu sanırım. Ya bunu kaska takıyorsunuz sanırım. Şarjım bitmiş. Telefonu şarja taktım. Ben içimden diyorum ki kamerada ne kadar berbatmış bu. Telefonumun diyorum. Ekran karardıkça karardı diyorum, düzgün çekmiyor diyorum içimden. Meğersem şarjım bitmiş. Otomatik ekran parlaklığını düşürüyor şarjım bitince. Şunun içinde de sanırım bataryalar var. Şöyle açalım. Evet. Batarya ve şarj istasyonu çıktı. 2 adet batarya. Bunu da koyduk kenara. Böyle hafifmiş. O kadar da ağır değil yani. Genelde bataryası ağır gelir. Aldığım kamera ikinci el. Sıfır değil yani, paketlemeden gördüğünüz üzere. Şöyle yanında hafıza kartını da almıştım arkadaşlar. İstedim. 64 GB Samsung Evo diyor. Bir tane daha bu <laughs> zımbırtıdan çıktı. Ve geldik buraya. Şimdi dediğim gibi ikinci el kamera. Ama kaliteli çekim yapabiliyor. 1080p'de 120 FPS çekim yapıyor. Sanırım 4K'da da 30 FPS çekim yapıyor diyebiliyorum. Bu GoPro Hero 4'ün Silver modelleri var. Onlara göre bu bir tık daha iyi çekim yapıyor. İşte fiyatı uygundu. Kameranın kenarlarında şu görmüş olduğunuz şeyi takıp çıkarırken arkadaş biraz kenarları, köşeleri kırılmış. O yüzden uygun fiyata satıyordu. O bunun ağırlığı hissediliyor. İlk defa böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bunu alana kadar 10 kere düşündüm yani. Alsam mı almasam mı, alsam mı almasam mı? Ve sonunda aldım. Evet arkadaşlar, mal ortada. Şimdi bu Şeyi kapalı kabı. Kamera bunun içinde. Asıl kamera. Burada delik açmış arkadaş. Ne için bilmiyorum. Hava akışı için vesaire olabilir belki. Kamera serin dursun diye. Şimdi evet şu şekilde açtık. Heh, bulduk. Ve açıldı. Muhtemelen şu kapalı kabında kullanırım ben bunu. İşte dediğim mevzu yani. Şu köşeler kırılmış arkadaş bunu takıp çıkarırken. Şurada da kırık var. Şurada da kırık var. Şimdi şöyle lensine bakalım. Şöyle bakarsak hafif lensinde çizikler var ama olabilir. Dışından çizikler, içinde kırık olmasın yeterli. Şöyle bunu nasıl başlatıyoruz? Onu deneyelim. Bir bakalım bataryası içinde mi? Evet, açıldı. 10 CD diyor. Ne diyor yani? İçinde kart yok diyor. İçine kartını takalım. Bir tane Xiaomi'nin kamerası vardı arkadaşlar. Onu alacaktım ama o satıldı. O da 4K çekim yapabiliyordu. Ve şimdi bunu aldık. 4K videoyu nerede editleyecek, nasıl yükleyecek YouTube'a? Orasını düşünecek bile. Bütün edit işlerini ben şeyde yapıyorum. Telefonda. Şuraya basınca mı açılıyor lan? Ha, Hero 4 yazdı, evet. İlk defa bir kamera tuttuk elimize. Nasıl başlatıyoruz bunu? Şuradan başlatıyoruz. Ha, başladı. Çekim yapıyor şu anda. Şöyle bakalım. Ben bunu yüklerim muhtemelen. Şarjı var mı? Burada kırmızı ışık yanıyor arkadaşlar. Bilenler yazsın. İlk defa böyle bir kamera aldığım için tam bilmiyorum. Şöyle. Şurayı çekelim şöyle. <laughs> Ne çektiğini de bilmiyoruz arkadaşlar. Aha, kapandı. Ha, tekrar başlattı. Bir şarjı varmış. 1080p 30 FPS çekiyor diyor. Bir diş şarjı var. Şurada bir kırmızı ışık yanıyor. Kayıt ettiğini gösteriyor herhalde. Bundan sonra belki bir ay sonra neyi yani vlog çekimlerine başlarım bisiklet üzerinde. Biraz sizi Çorum'u göstertirim. Çorum'a gelenleriniz vardır ama belki.
Bu şekilde. Bu şekilde bir şey. Evet, çekim yapıyor. Bir dakika oldu. Kapanır mı şu anda bilmiyorum. Şöyle dış kabını göstereyim. O da kabıymış. Bakın. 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 İyi kötü işimizi görsün yeter ya. Yani H9 R modeli vardı. Eken. Eken marka. Ondan almayı düşünüyordum. Onda nedense güvenemedim yani, almak istemedim. Bu GoPro Hero modelleri bilindik olduğu için bundan almak istedim. Bu şekilde yani. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiyseniz beğen atabilirsiniz. Bay bay.